Ben hep ezilenlerin, ben hep haklıların yanında olan bir insan olmaya çalışıyorum. Hiçbir tarafın insanı olamam, hiçbir partinin insanı değilim, hiçbir takımın insanı da değilim. Ben sadece bu ülkede Atatürk'ün Türkiye'sinde sanatkar olmanın onurunu ve mutluluğunu Allah vergisi sesi ve yaptığı hayır duruşuyla sergileyen bir sanatçı modeliyim. Tuğba Özay için çok üzüldüm. Tuğba Özay ben böyle böyle durumlar yaşıyorum diye videolar attığında hemen ona sesli mesajlar attım. Ulaşmaya çalıştım ama Tuğba'yı yerden yere vurdular. Ben o Tuğba Özay'ı yerden yere vuranlara şunu söylemek istiyorum. Yıl 2017-2016. Ben Survivor'dayım. Benim en yakın arkadaşım Tuğba Özay'dı. Annelik de yaptı bana beyefendi orada. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Tuğba Özay bizim hayatımızı idame ettirdiğimiz Survivor'daki adadaki bütün ağaçlara, çiçeklere isim verdi. Ben tabiatın kızıyım dedi. Hiç kimseye adım attırmadı. Yeşilliklere bile bastırmayacak kadar bir hassasiyetin insanıydı o. Tuğbacığım seni seviyorum. Seni sevmeyenleri de seviyorum. Çünkü bir gün gelip seni yakından tanıyınca insanlar seni seveceklerdir. Şimdi şunu açabilir misin? Evet, Atatürk ormansız yurt vatan değildir der. Kaybettiğimiz 75 yıllık, 100 yıllık Türkiye'nin ormanlarıydı. Ve ben bir kere daha her ödül töreninde mesaj veren bir sanatçı olarak bunun altını çizmek istiyorum. Lütfen bilim ne diyorsa bilime, ilim ne diyorsa ilme inanmak durumundayız arkadaşlar. Olursanız aşı, olmaz gözyaşı diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ve bugün bu hem yılın sanatçısı hem de yılın Türk Sanat Müziği şarkısı Gülü Soldurmam nedeniyle bana bu ödülü layık gören herkese ve benim bir konuşmasında unuttuğu çok önemli bir şey hatırlatmak istedim. Enes Furkan Bilgiçli burada mısınız? Beyefendi sizi şuraya alabilir miyim? Herkesten söz ettiniz ama çok önemli iki insanı es geçtiniz. Ben sizi ailece tanıdığım için lütfen bunu düzeltmenizi rica ediyorum.
Şimdi Yılmaz Bey biraz önce bana dedi ki iki kişiden bahsetmedin. Bu iki kişiden birisi annen, diğeri baban. Benim arkamda da onlar vardı.
Bu kadar.
Ben annemle babamı da buraya alabilir miyim acaba?
Lütfen. Annenin babanın yerine kimse çıkabilir mi?
Evet, doğru.
Ki sevgili Yılmaz annesine çok çok düşkün bir insan. O yüzden onun hassasiyetini çok iyi anlıyorum. Nasıl? Sağlık. Evet.
Kardeşimi de alayım, Mustafa'yı.
<laughs> Canımsın. Ne kadar güzel bir evlat yetiştirdiniz. Maşallah.
Yılmaz Beyciğim çok teşekkür ederim.
Hep mutlu olun ailece.
Verelim, gel hep beraber.
Emre gel, biz de şöyle. Evet, çok teşekkür ediyoruz ve efendim o kadar hassasız ki hepimiz, inanın nasıl davranacağımızı çok kestiremiyoruz. Sizlerin de açıkçası fikrine sunmak istiyorum ben. Çünkü ben şu ara ne söylesem ne yapsam çok hedefte gösterilebileceğim tedirginliğiyle yaşadığımdan dolayı sevgili Yılmaz Morgül tabii ki değerli şarkısıyla Gülü Soldurmam, bir de o kadar anlamlı ki esasında.
Yani bir de yılın şarkısı seçildi.
Evet.
Bunu bir dinlemezsek olmaz. Değil mi?
Efendim şarkımızı seslendirelim mi? Sizlere alkışlarla, alkışlarla belirleyeceğiz.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar ve sahne sizin efendim.
Bu şarkıyı karşılıksız seven annelerimiz ve bütün kadınlarımız için okuyorum. Annelerini sevenlerin, babalarını sevenlerin alkışlarını duymak istiyorum efendim. Evet, ben annemi seviyorum, ben babamı seviyorum, ben ailemi seviyorum, ben vatanımı seviyorum diyenlerin ellerini görebilir miyim efendim?
Bravo, bravo, bravo.
Çok teşekkür ediyorum.
Her zamanki gibi muhteşem bir ses, muhteşem bir yorum ve sevgili Yılmaz'cığım, ödüllerini almadan gidiyorsun.
Efendim iki ödülünüzü birden takdim edelim. Buyurun.
Ne güzel dedin. Benim ödülüm sizlersiniz dedin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Senin ödülün yılların sevgisi, halkımızın sevgisi, en büyük sevgi onların alkışı, en büyük ödül onların alkışı. Çok teşekkür.
Yılmaz Morgül.
Biz de seni çok seviyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Ve efendim.